Merhaba arkadaşlar. Bugün size o Shift Run diyor. Vanish adlı korku oyunu oynayacağım. Ee, bilmiyorum böyle şey yapar mıyım böyle böyle korku oyunu seri gibi. Bilmiyorum, yapabilirim de yapmayabilirim de. Çünkü ben korku oyunları pek o kadar sevmiyorum. Ama yine de ara ara oynuyorum işte. Vanish adlı bir e, oyun, yani kaybolma gibi işte bir oyun, Türkçe çevirisi. Ee, nasıl bir tür oyun bilmiyorum. Tünellerde böyle geziyoruz. Aha durduk. Neyse. Neyse. Ee, <laughs> neyse. Aga dur. Oyunun sesini açabilir miyiz ya? Ee, neyse. Aga. Şu ışıklarda F P S biraz düşüyor. O ne? Bir kağıt. E ile veya mouse'un sol klikle alabiliyormuşuz. R ile veya mouse'un sağ tık ile okuyabiliyormuşuz. Quit dropping your keys. Ee, çıkış. Yani İngilizcem o kadar iyi değil ama. Dur. Quit çıkış demek. Quit dropping your keys. Çıkış bırakmak senin anahtarın. Uh, Hank, Hank, that's how we got locked down there last time. Uh, bu uh, şu an pek okuyasım gelmiyor. Şu an ana. Bu ne lan? Abi hiç alamet değil. Hiç alamet değil. <laughs> Bindik bir alete, gidiyoruz kıyamete. Allah'ım. Sen bize yardımcı ol. Sen bize yardımcı ol. Aa, şeymiş, kabloymuş. Ödüm koptu anasını. Bismillah, bismillah, bismillah. Bu ne?
Anlamadım. Neyse, lock, e, bu e, son seferde kilitlediğimiz e, hal. Ha tamam, bir şey ya, boruymuş. Ben de korktum o ne diye. Aa, flare. Ha, glow stickmiş lan. Şu karanlıkta hani oluyorsunuz, hani böyle yeşil lambalar var ya, işte o. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ananı s- Oğlum oyun acayip korkunç. Oyun acayip korkunç. Benim kalbim kaldırmıyor. O yüzden çok fazla pek korku oyunu oynamıyorum. Yani Orkun arkadaşımız. O ne lan? O ne lan? Tövbe bismillah. O ne lan? Merhaba. Kardeş. Selamünaleyküm. Kayboldu. Kayboldu vallahi billahi kayboldu. Ya abi oraya gitmek istemiyorum ya. Abi not. Not. Oku. I think took the wrong turn. I don't remember all this. Ee, sanırım yanlış bir dönüş oldu. Ya orası çıkmaz ya. <gasps> Ananı sikeyim. Anam bizi kandırdı. Vallahi piç bizi kandırdı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lütfen. <gasps> Öldük. Dur lan, ne oluyor lan? Bizi sürüklüyor mu lan bu? Anlamadım, neyse. Abi oyun çok feci ya. VANİSH. Game Jolt'ta gördüm. Ee, indireyim dedim bir. Nasıl bir oyunmuş. Abi oyun felaket ya. Abi oyun cidden felaket. Yani bu yapan kişi hangi kafayla yapmışsa. Bu ne şey? Ha, ne yapacağımızı da bilmiyorum ki yani. Bir bilsem.
Ha ki. Şşt. Şşt, ne oldu lan? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah tövbe. Ananı sikeyim. Vallahi billahi geliyor. Geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Tövbe bismillah. Abi bunlar uyandırmayacaksın ya. Abi ne biçim yaratıklar lan bunlar. Abi çok fena ya. Bir tipleri de iğrenç aga ya. Tipinize sokayım. Yani affedersiniz de yani tipinize harbiden sokayım yani. Hadi başka bir şey. Eğer orada yaklaşsaydım ne yapardı lan o? Tamam neyse neyse. Heh, yine aynı yere geldik. Çok güzel. Çok güzel. Yine aynı olaylar olacak. Yine aynı olaylar olacak. Adım gibi biliyorum. Orkun Işıtmak'ta çok gördük bunu. It sure smells down here. Ee, kesinlikle buraya kokuyor. Taking a lot more turns. Ben çok fazla dönüşler alıyorum. Ee, gener jeneratör almak, jeneratör almak hiç. Kaç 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 kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Ya, yapmayın şöyle bir şey. To get a generator then then I remember. Ee, to get daha fazla jeneratör almak için ee, düşündüğüm kadar falan. Yani bu da yine diyor. Have what su pompasını e, baktım mı diyor. Allah belasını versin. Orada bir yaratık var. Oğlum şu şey kafasına atamam mı ya? Vallahi çok istiyorum ya. Şunun kafasına bir tane atayım ya. Ne olur ya. Bir izin verin arkadaş. Damn it Hank, did you pissed out? <laughs> Lanet olsun Hank. Burayı işedim mi diyor. Something smells. Ee, burayı işedim mi? Çok pis. <gasps> Ananı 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 ananı.
Ne oluyor? Kim diyor? Ne keysi ya? Geliyor yaratık. Yaratık geliyor. Yaratık geliyor. Anahtar gerekli. Allah belasını versin. Allah belasını versin. Allah belasını versin ya. Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Geliyor, anasını satayım geliyor. Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hazırlıklı olun. Geliyor. Ey tipine sıçayım, tipine sıçayım, tipine sıçayım, tipine sıçayım. Eğil, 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 eğil. İnanmıyorum. Vallahi inanmıyorum. Vallahi billahi inanmıyorum ya. Peki eğilince ve böyle heykel gibi durunca bir şey yapmıyor mu bunlar? Bunlar herhalde görmüyorlar ama seslere çok duyarlılar herhalde. Ses yapmayınca bizim peşimizi bırakıyor mu ki? Bunlar herhalde seslere duyarlılar. Bunlar herhalde seslere duyarlılar. Çünkü siz de gördünüz, orada durdum, dibinde durdum hem de. Yere çömeldim ve nefesimi tuttum. Yalnız bu niye böyle kaldı ya? Heh. Tamam, aldım. Hank tam bilmiyorum ne oluyor burada falan filan diyor. Ee, Hank I'm not sure. Ya burada bilmiyorum da ne oluyor diyor. Ee, ben stat statikim diyor. Ha. Ee, radyoda çok statik diyor. Fil falan diyor. And you said never they need this notepad. Sen hiçbir zaman bu gerekli olduğunu söylemedin diyor. Allah belasını versin. Buradan diyor, ok burayı gösteriyor ama burası kapalı. Şuraya döneceğiz. Yani burası da kapalı. <gasps> Allah razı olsun. Abi gelme. Abi kurban olayım gelme. Kurban olayım gelme. Gelme. Olur.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok çok kötü korktum ya. Şeklim kaydı amına koyayım. Şeklim kaydı ya. Aga bak ben orada ses yaptıydım. O zaman saldırdı. Yani bunlar sese duyarlılar. Yoksa orada duruyordu ama ben ses yaptım orada öyle saldırdılar. Neyse arkadaşlar, bu oyunu indirmek istiyorsanız linkini veririm. Ee, oyun hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum. Baya korkunç, güzel. Jumpscare dolu değil mi? Jumpscare'ler var yani. Dolu değil yani. Dolu jumpscare'ler değil. Yani oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Video beğendiyseniz, video beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.